Paketimizden çıkan ikinci saç düzleştiricisine bakıyoruz. Philips HP 8360. Bunu iki video halinde tamamlayacağız. Cihazı fişe taktık. Herhangi bir hareket yok. Bakın bu kablo da dipten kopmuş durumda. Kabloyu hareket ettirdiğiniz zaman cihaz çalışıyor. Kablonun ortalama fiyatının internette 200 TL olduğunu söyledik. Yan taraflarda iki tane plastik kapak var. Bu kapakları küçük bir tornavida yardımıyla kastırarak açıyorum. Her zamanki gibi bu cihazı da ilk defa açtığım için nasıl açılır öncelikle cihazı inceliyorum. Yan taraftaki yıldız başlı vidayı çıkarttık. Şimdi bunu iki parçaya ayırmam gerekiyor. Vidayı tekrar diğer taraftan biraz taktım. Daha sonra o taraftan ileriye doğru itleyip içerideki kama gibi olan bölümü çıkarttım. Direkt olarak vidanın olduğu yerden başka bir şeyle itlerseniz oradaki plastik bozulabilir diye ben vidayı takıp da itlemeyi tercih ettim. Çünkü orası plastik. Bu kablonun girdiği yere üçgen vida koymuşlar. Burada şok yaşamayın. Bakın yıldız değil, üçgen. Daha sonra bunu biraz yukarıya doğru kastırarak çıkartıyorum. Arkada da silindir şeklinde kapak gibi bir şey var. Onu da geriye doğru çektim. İşte uç bu. Bakın Philips'in kendi arasındaki kabloları bile standart değil. Bu Philips'i aldım, ona taktım, olmaz. Aynı şekilde bu kabloların da içlerini açıyorum. Bakın şimdi buradan da kopuk olan bölümü bulalım. Hangisi kopmuş? Maviyi açtım, kahverengi açtım, çektim ve burada kaldı. Bir de maviyi çekelim bakalım mavide sıkıntı var mı? Bakın bayağı dipten kopmuş. Evet, mavi de gitti. İki kablo da bayağı dipten kopmuş durumda. Buna da 200 TL verip yeni kablo almayacağız. Bunu da yapmaya çalışacağız. Direkt kabloyu cihaza girip de tamir edebiliriz ama o şekilde yapmayacağız.